Balım, keşke krep de yapsaydın ya.
Ay Şubim Allah aşkına Kayseri köy kahvaltısı veriyoruz. Sen hangi Kayseri'nin köyünde krep gördün ki? Sonra sorarlarsa hangi köy diyeceğiz biz onlara?
Kadıköy deriz.
Ah manyak git.
Buyurun.
Günaydın.
Ay, günaydın.
Kahvaltı için gelmiştim.
Tabii buyurun şöyle alalım.
Teşekkürler.
Köy kahvaltısı mı istersiniz normal kahvaltı mı olsun?
Celal Bey'in yeri değil mi burası?
Evet babamın dükkanı. Arkadaşı falan mısınız?
Yok hayır. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim de o yüzden sordum.
Hı. Hayırdır ya? Ha. Demir? Ayşen? Nereye gidiyorsunuz ay? Aa.
Ayşen şu sarışın olan mı?
Yok öteki...
Arkadaşım Celal Bey kızlarıyla işletiyor demişti de o yüzden sordum.
Kim ki bu arkadaş ya Allah Allah. E ben de kızıyım yetmez mi? <laughs> Bir de Şüpim var o da kocam. Siz menüye bakın biz geleceğiz. Gel Şüpim.
Vallahi söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum Gülriz Hanım ama. Bu abinizin yaptıkları artık bizi aştı, çocuklara zarar vermeye başladı. Bilmem farkında mısınız?
Yani haklısınız da.
Haklıyız tabii canım. Ya zaten kendi dertlerimiz bize yetiyor. Ya bir de sevgisiz abinizle uğraşmak istemiyoruz. Ay, tamam yani bakın Ateş'i de Yasemin'i de çok seviyoruz ama yani bu böyle devam etmez.
Celo!
Gel Emin gel.
Hayırdır? Çocukları gördüm ben salladım durmadılar.
Ay abi ne hayrı ya ne hayrı. Ateş'e ulaşılamıyor. Ortada yok. Çocuklar da onu bulmaya gitti.
Akşamki mesele mi?
He, dün gece işte çıkmış eve gitmiş bunlar.
Yalıya.
Evet yalıya geldi yani abimle atıştılar. Akşamdan beri ben de arıyorum ama ulaşamıyorum.
Çocuklar nereye gitti?
Duru Göl'e.
Durugöl mü?
Gülriz. Burası bundan sonra bizim yerimiz olsun mu?
Çok güzel değil mi?
Çok. Hayatımızın en güzel, en önemli anlarını burada yaşayalım. Burada nişanlanalım. Burada evlenelim. Ne bileyim, çocuklarımız burada büyüsün.
<laughs> Şuraya da küçük bir ev yaparız. Yanına da bir bostan. Kapatırız kendimizi dünyaya. Biz birbirimize yeteriz. Ha, sen öyle bostan falan uğraşamam dersen <laughs> olsun. Onunla da ben uğraşırım. Sen mutlu ol. Yanımda ol yeter.
Ne güzel olur Emin. Ama biraz hızlı gitmedin mi? Daha ilişkimizi kimselere söylemedik bile. Böyle gizli kaçamak nereye kadar?
Resmileştirelim diyorsun yani. Aa, balık. Balık. Makara takıldı. Yardım etsene gel. Yardım et.
Emin bu. Ne yapıyorsun?
Aşkımızı resmileştiriyorum. Burası hayatımızın en güzel, en önemli anlarını paylaştığımız yer olsun demedim mi? Dedim. Benimle evlenir misin Gülriz?
Evet. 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 Evet.
Ya gerçek aşksan?